Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzaktan eğitim Tonguç Akademi'de kaldığı yerden devam ediyor. Bugün günlerden gördüğün gibi çokgenler arkadaşım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar çokgenler konusuyla birlikteyiz sizlerle. Bugün günlerden biliyorsunuz ki 5 Nisan, Nisan ayının bizim için ilk pazartesisi ve nedir arkadaşlar? Çokgenlerle başladık. Haftaya dörtgenler ve özellikleriyle devam edeceğiz. 19 Nisan yamuk 1 ile ve de 26 Nisan yamuk 2 ile yamuğu bitirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Kimler varmış bakalım? Tolga Güleç merhaba demiş. Aysel Altun merhaba hocam demiş. Ve de arkadaşlar aha başladı demiş Açelya. Gerçekten de birazcık geç olduk. Kusura bakmayın, başlamış olduk arkadaşlar. Başka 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 bakalım kimler var. Selamünaleyküm demiş Ramazan Taşatan da o arkadaşımıza biz de buradan selam attık dedik ve bitirdik arkadaşlar. Çokgenlere hızlı bir giriş yapıyoruz. Artık hayırlı uğurlu olsun. Üçgenlerle girmiştiniz 9. sınıfta geometriye. Şimdi de çokgenlerle devam edeceğiz. 11'lerde de çemberle devam edeceksiniz geometri kısmına. Biz başlayalım bakalım. Çokgenler ne demekmiş? Yaren Kaya demiş ki bizi unuttunuz sandık demiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Unutmak yok. Kesinlikle ve kesinlikle unutur musunuz ya? Pazartesi iple çekiyoruz biz, sen unuttun diyorsun. Bir de arkadaşlar Aysel Altun da hocam çok zor çokgenler demiş. Bak şimdi Aysel'cim, söz veriyorum. Gerçekten de çok kolay olduğunu anlayacaksın. Bak buna adım gibi söz veriyorum. Ders bittiğinde lütfen herkes anladım desin, beni rezil etmesin. Tamam mı? Başlayalım biz. Bakın şimdi çokgenler çok kolay. Hemen anlatacağım. Biraz seri geçeceğim çünkü anlatacağım çok şey var size. Bir düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan 3 veya daha fazla noktayı birleştiren doğru parçaların oluşturduğu geometri şekli çokgenler. Bak ne olacak? 3 tanesi doğrusal olmayacak. Olursa ne olur? Bunlar gider. Ne olacak arkadaşım? Doğrusal olmayan noktalar. Birleşecekler en az 3 tanesi. Ne yapacaklar? Bir tane şekil oluşturacaklar. Ve bu şeklin ardışık iki kenar arasında içeride kalan açı iç açı, dışarıda kalan açı dış açı olacak. Ve unutma, üçgenlerde de olduğu gibi, her yerde olduğu gibi arkadaşım nedir? İç açıyla dış açının toplamı her zaman 180'dir. Neden? Çünkü dış açı dediğimiz zaten iç açının bütünleridir. Bütünler açılarda nedir arkadaşım? Toplamları 180'dir. Şimdi bakın, bu aslında müfredatta yok. Bakın anlatacağım şey müfredatta yok. Ben zaten sizin çokgenleri çok iyi yapamadığınızı bildiğim için ben şimdi olayı temelden alıyorum. Bakın mükemmel anlayacağız. Çok iyi dinleyin şimdi. Bir çokgende ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçası da köşegen denir. Köşegen nedir arkadaşım? Kısaca köşegen, köşeden köşeye giden. Bakın AE bir köşegen.
AD bir köşegen, AC bir köşegen. Şimdi arkadaşım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenarım vardı. 6 tane köşem vardı. Bu köşelerde ne yaptım arkadaşım? Köşeden köşeye giden, yani köşegen yapmış oldum. Bakın şimdi. Bakın bir köşeden çıkıp kaç tane köşegen oluşturabilirsin? Bir kere yandakine gitsen kenar olursun. Bu yandakine gitsen kenar olursun. O zaman arkadaşım bak kendine de zaten gitmen diye bir şey olamaz. O zaman piyasanın içinde bulunan en kenarlıysan sen, bak dikkat et, en kenarlıysan yandakine, diğer yandakine ve kendine gidemediğin için o zaman sen n-3 tane köşeye gidersin. Bak n-3 tane köşeye gidersin. Peki bu bir köşeden çıkan adamlar. Peki diğerleri arkadaşım, tabi burada n tane köşe olduğu için bunların hepsi n tane olacak ve bu kadar piyasada köşegen oluşacak. Ne yapacak? Bir köşeden n-3 tane var. Peki n tane köşe yok mu? Evet. Her birinde n-3 var. Tabii ki de n ile çarptım. Yalnız dikkat. A'dan giden E'ye, E'den giden A'ya geliyor mu? Evet. O zaman ben bazı köşegenleri iki kere saydım. O zaman ne yapıyorsun? Bölü 2 yapıyorsun. İşte bu arkadaşım nedir? Bu olayın mantığıdır. Şimdi bu sana köşegen sayısı. Ne bu? En kenarlı bir çokgenin köşegen sayısı. Peki ben bunu niye anlattım? Bakın arkadaşlar. Bir köşeden çıkan, kitaplarda soruluyor diye anlattım. Birincisi. İkincisi de şu yüzden anlattım. Bir köşeden arkadaşım. Bir köşeden. Bak bir köşeden kaç tane köşegen çıktı? N-3 tane. İşte bakın bunlardan bir fazla kadar 1, 2, 3, 4. Bakın 3 tane köşegen vardı ama n-2 tane üçgensel bölge oluştu. Peki hocam sen bu üçgensel bölgeyi neden anlattın bana? Çünkü şu yüzden anlattım arkadaşım bak. Burada şu üçgenin iç açıları toplamı 180. Bu üçgenin iç açıları toplamı 180. Bu üçgenin iç açıları toplamı 180. Bu üçgenin iç açıları toplamı 180. O zaman demek ki en kenarlı bir üçgende, bakın unutmayın, en kenarlı bir üçgende n-3 tane köşegen, n-2 tane üçgensel bölge. O zaman iç açılar toplamı da 180 çarpı n-2'dir. Bak arkadaşım bu olay böyle anlatılır. Bak arkadaşım bu olay böyle anlatılır. Süper bir şekilde böyle anlatacaksın. Nasıl? Bir daha söylüyorum. En kenarım varsa n-3 tane köşegenim var. Bir kenardan çıkan, bir köşeden çıkan. Peki bu köşeden çıkanlardan bir fazlası kadar üçgen oluşuyor mu? Evet. O işte sana da 180 ile çarparsan da n-2 çarpı 180'de 3 buradaki çokgenin iç açıları toplamını verir dedim, geçtim. Bakın arkadaşlar olay bu. İlk başta anlattığım şey bu olacaktı sana ve burayı çok iyi anlattım, geçtim. Bakın köşegen sayısı neydi? Bir kenardan n-3 köşegen gelirdi.
Ve her kenarı yazmam lazımdı. Ama bazı yerleri iki kere yazdığım için n çarpı n eksi 3 bölü 2 aklımda. Ne diyor bana? Kenar sayısının 4 katı olan. Bak kenar sayısının 4 katıymış. Kenar sayımı ben neye seçmiştim? 4 katıysa arkadaşım. Bu n'ler birbirlerini götürdü. 4 ile 2'yi çarptım. N eksi 3 eşittir. Ne oldu? 8 oldu. Devam ediyorum. N eksi 3 nedir arkadaşım? 8'dir. Bir daha yazdım aynı şeyi. O zaman n nedir arkadaşım? 11'dir. Bak n eksi 3 8 ise n 11'dir. Bana diyor ki bu çokgeni kaç tane üçgensel bölgeye ayırır? Peki 11 tane benim kenarım, köşem varsa, kenarım varsa o zaman n eksi 3 tane yani 8 tane benim neyim vardır? Bir noktadan çıkan köşegenim vardır. O zaman bunlar ne yapardı? Bir fazlası kadar ne yapardı? Üçgensel bölgeye ayırırdı. O zaman 9 tane dedim ya da n eksi 2 tane diyebilirdin direkt ezberden. Ama ben ezbere karşıyım biliyorsun. O yüzden de cevabın yine 9 derdin. Hiç fark etmez. Her türlü 9 olurdu. Yaren Kaya 9 demiş. Aferin. Bir de kim var bakalım burada 9 diyen? Başka kim var? Başka kim var? Arkadaşlar 9 diyen yok mu ya? Bir de Mevlüt Özmen var. O da 9 demiş. Gördünüz mü? Olay bu kadar basit arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi nereye geçtim? Çokgenlerde iç açılar toplamıyla dış açılar toplamına geçtim. Bakın çokgenlerde iç açılar toplamının nereden geldiğini, nasıl olduğunu anlattım. Kesinlikle ezber yapmıyorsun. En kenar varsa n-3 tane köşegen var. N-3 tane köşegen, bir tane fazlası n-2 tane olur. O zaman n-2 tane üçgende n-2 çarpı 180 olur. Bak burayı unutma sakın. Burayı unutma. Ve de arkadaşlar işte geldi kral bilgi. İç açıyı boş verin siz. Bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı 360'tır. İster yüzgen ol, ister beş yüzgen ol, ister üçgen ol. Bak ister üçgen ol, ister üç yüzgen ol. Üç yüzgenle üçgenin dış açılarının aynıdır. İkisi de 360'tır. Olay bu. İşte bu kadar. Olay bu arkadaşlar. Bu kadar. Bilmen gereken bu. O zaman demek ki sana sayısal olarak bir tane açılar verdiğinde sen dış açıyı kullansan daha rahat edersin. Unutma. Bunu da söylemiş olayım. Geldim buraya. Bakın şimdi iç açıların ölçüsünün 3 tanesi bunlarmış. Diğerlerinin her birinin de ölçüsü 130'muş. Bakın şimdi arkadaşım. O zaman bu adamın dış açısı 70 midir? Bu adamın dış açısı 30 mudur? Bu adamın dış açısı 10 derece midir? 10. Bakın 10 derece, 30 derece, 70 derece. Peki arkadaşım 3 tanesi böyleyse, bu en kenarlıysa, bakın en kenarlıysa N tane açı olacak o zaman. N açı olacak. Bana çünkü köşegen sayısını soruyor. Ben o zaman kenar ya da açı, kenar ya da köşeyi ya da açıyı bilmem lazım. O zaman bakın 70 artı 30 artı 10 artı. Bakın bunun dış açısı nedir? Bunun dış açısı 50'dir. Bakın dikkat. Yalnız burada en kenarlıysam 3'ünü yazdım. Demek ki n eksi 3 tane de ne olacak arkadaşım? 50 derece olacak. Ve bunların toplamında ne olacak bana? 360 olacak. Neden? Çünkü dış açılar toplamı 360'tı. Bakın iç açıdan yapmadım. Dış açıdan rahat rahat yapıyorum şu an. Nasıl oldu peki hocam? 30, 30, 70, 100. 10 daha 110. Attım karşıya 250. Bakın 250. Bir daha aşağı aynısını yazmayayım. Bunlar birbirini götürdü 5. Ha, o zaman 5 eşittir neymiş? N eksi 3'müş arkadaşım. O zaman n eksi 3 5 ise o zaman ne oldu? Demek ki n dediğim 8'miş. Kaç tane benim, kaç tane kenarım varmış? 8. Kaç tane köşem varmış? 8. O zaman bak köşe 8. Bu köşeden çıkan köşegen sayısı 5. Tabii ki de ne yapacaksın? Her köşede 5'er tane olacak 40. Ama bazılarını 2 kere saydığım için bölü 2. O zaman ne oldu? 40 bölü 2'den dolayı 20 tane köşegen oldu. Ezbere gerek yok. 8 kenar, 3 eksiği kadar köşegen bir köşeden çıkan ama 8 taraftan da köşegen geliyor. O zaman 8 kere 5 40 ama bazılarını sen karşılıklı olduğu için 2 kere saydın. Bölü 2 yapacaksın, 20 bulacaksın. Kimler 20 demiş? Bakıyorum hemen. Raşit diye bir arkadaşımız var. 20 demiş. Aferin Raşit. Şevval Akel de o da 20 demiş. Aferin sana. Geldim buraya. Bir 11genin iç açılarından ikisi dik. Bak 11gen ikisi dik. O zaman bunların ikisi dikse ikisinin dış açısı da diktir arkadaşım. Çünkü 90 90'dır. Dış açılar da 90 90'dır. Diğerleri de birbirine eşitmiş. Arkadaşım 11'in biri burada. İkisi burada. Geriye 9 tane kaldı. 9 da birbirinin aynısıymış. Yani alfaymış. O zaman arkadaşlar bakın 90 artı 90 artı 9 tane alfa ne olacak? Tabii ki de 360 olacak. Neden arkadaşım? Çünkü dış açılar toplamı neydi? 360'tı. Bu arada çok dikkat edin. Diğer açılar diyor. Tabii ki de iç açılardan bahsediyor. Eşit olan açıların ölçüsü nedir diyor. Bu arada dikkat, cevaplarda kesinlikle A şıkkına ne derler biliyor musun? A şıkkına senin atlayacağın sayıyı söylerler. Burası ne oldu? 180. Attın karşıya. 9 alfa eşittir 180 ise alfa eşittir 20'dir. Ve bu 20 dediğin nedir biliyor musun arkadaşım? 20 dediğin bak görüyor musun? Atlayan arkadaşlar var. Şu an hoppa cuppa diye atlayan arkadaşlar var.
O arkadaşlar 20 diyenler yanlış. Ama çakal, cingöz, açık göz. Adam her şeyi anlıyor bak. Yemiyor. Azra Akgün 160 demiş. Yaren Kaya 160 demiş. Bak bu adamlar cingöz. Mevlüt Özmen 160 demiş. Süpersiniz. İsmail Çankaya 160 demiş. Mükemmel. Hatice Şahinbay yine 160 demiş. Süpersiniz. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar bu neydi? Bu dış açıydı. Dış dış. Bu dış açıydı. Çünkü dış açıların toplamı 360'tı. Her birinin dış açısı 20'ymiş. O zaman benim buraya yazdığım neydi? Dıştı. Peki bana ne soruyordu? İç açılardan gittiği için içi soruyordu. Tabii ki de 20. 180'den 20'yi çıkartırsam o zaman ne olacak? 160 derece olacak dedim. Ve Mehmetcan Değer de güzel bir cevap olarak da cevap 160 hocam demiş. Onun için de biz de bu açıyı geçmiş olduk. Şimdi hep böyle yazılım verilecek. Tabii ki de hayır. O zaman ne olacak arkadaşım? Güzel bir şekilde şekil de verilebilir sana. Peki şekil verilse ne olur? Bak burada herkes iç açı ve iç açılardan da bir olay geliyor burada. O zaman ben bu soruyu iç açılardan yaparım. Nasıl yaparsın peki? Bak burası 140, burası 110. Bak 140 artı 110 artı 90 artı 2A artı 2B artı X eşittir nedir? 1, 2, 3, 4, 5. 5 köşe, 5 eksi 3 tane köşegen ve bir fazlası kadar da ne olacak? Üçgensel bölge çarpı 180. İşte bu kadar. Bir beşgenin nedir arkadaşım iç açılar toplamı? İşte bu. 5 eksi 3 üçgen, 5 eksi 3 köşegen, 5 eksi 3'ten bir fazlası kadar da üçgensel bölge. Yani burada bir de artı 1 var. O zaman bakın burası ne oldu? 140, 110 daha 210. 250. Bu daha 340. Bakın 340'ı yazdım. Artı 2 parantezinde A artı B. Bir de X var burada arkadaşım. Çok dikkat. Burada X yok ya. X nereden çıktı arkadaşlar? Şurada X yok. İç açıları topluyoruz ya. 140, 110, 90, 2A, 2B. X yok şu an. Burada da X yok. Eşittir ne oldu arkadaşlar? 180 çarpı burada da 2'den dolayı 3 oldu. 5 eksi 3 2. 1 ile topladım 3. O zaman bakın ne oldu? Burası 540 oldu. Burada da 340 vardı. Attım karşıya. O zaman şöyle diyebilir miyim? 2 tane A artı B nedir arkadaşım? 200'dür. O zaman A artı B nedir? 100'dür. A artı B 100 ise arkadaşlar o zaman iç açılar toplamından dolayı da X 80'dir dedim ve bu güzel soruyu da bitirmiş oldum. Yasin Atam moderatör arkadaşımız 80 demiş. Aferin. Bir de arkadaşlar Giray Beyaz arkadaşımız da 80 demiş. Bir de Meryem Ulupolat da 80 demiş. Aferin size. Geldim şimdi bunların düzgünlerine. Düzgün çokgenlerde ne olacak acaba? Olaya bakalım. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşitse Eşit ve tüm açıların ölçüleri de birbirine eşitse düzgün çokgen oluyor. Bakın tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olması yetmez. Bakın yetmez. Mesela sana söyleyeyim. Bak eşkenar dörtgen göreceğiz. Şöyle bir şekil. Bakın eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Bütün kenarlar birbirine eşit olması yetmez arkadaşım. Ne olması lazım? Tüm açıların da birbirine eşit olması lazım. Mesela beşgen. Al bak. Şunları şöyle çizsem. Bakın bu da bir beşgendir. Ve bütün kenarlar birbirine eşittir. Ama açılar eşit değildir. O zaman ne dedin arkadaşım? Ne dedim? Dedim ki sana süper bir şekilde şunu söylüyorum. Bir kere daha söyleyeyim. O zaman açılar da eşit olmalı. Tabii ki de eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Tabii ki de düzgün dörtgen karedir. Düzgün beşgen ve düzgün altıgen de bizim bugünkü konumuz arkadaşım. Burayı da unutmayalım. Şimdi düzgün çokgenlerin kuralları var. Onları hemen sana hızlıca söyleyeyim. İç açıların ölçüleri toplamını daha ziyade, pardon, bir tane iç açısının toplamını, pardon, bir tane iç açısını söylemeden önce sana bir tane dış açısını söyleyeceğim arkadaşım. O da nedir? 360 eksi n, 360 bölü n'dir. Neden? Çünkü dış açılar toplamı 360'tı. Her biri birbirinin aynısı olduğu için o zaman ne oluyor arkadaşım? 360 bölü n olacaktır. Peki iç açısı neydi? Tabii ki de 180'den çıkartıyordun, oydu. Peki böyle yapmazsam ne olacak? N-2 üçgensel bölge vardı. 180 ile çarptım iç açı. Bakın burası iç açı. Tabii ki de köşeye bölersen ne olacak? İç açılar oldu. N tek sayı ise bir köşeden çizilen açıortay karşı kenarı dik ortalar. Açıortay köşegenin simetri doğrusudur. Birazdan beşgende göstereceğim. N çift sayı ise köşegenin karşılıklı kenarları paraleldir. Bunu da altıgende göstereceğim. Karşılıklı köşeleri birleştiren açıortay doğrusu simetri doğrusudur. Bunu da altıgende göstereceğim. Bakın 15 kenarlı bir düzgün çokgenin iç ve dış açısının ölçüsü nedir? Hemen ne yapıyorsun? 360 bölü 15 yapıyorsun. Bu nedir? 24. İşte bu nedir? Dıştır arkadaşım. Neden? Çünkü bütün dış açıların toplamı 360 ise o zaman ne oldu arkadaşlar? 15'e böleceksin. Çünkü 15 tane dış açı var. O zaman 24 oldu. Peki bir tane dış açım 180 ise 24 ise tabii ki de 180'den çıkartırsam 156 da benim neyim olacak? İç açım olmuş olacak. Sakın bunu unutma. Burası çok önemliydi. Geldim buraya. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 4 katından. Bak bir tane üçgen, çokgen var. Bir iç açısının ölçüsü dış açısının, mesela iç açıya alfa diyelim. Pardon, iç açıya 180 eksi alfa diyelim. Dış açısı ne olacak? Alfa. Çünkü ne diyor bana? İç açısının ölçüsü Bakın dış açısının 4 katından 20 az. Gördük mü olayı? Bakın tabii ki de ben sana her zaman şunu söylemiştim. Dış açı alfa ise iç açı 180 eksi alfadır. Burada da tabii ki de büyük olan iç açı olduğu için ne dedim? Daha doğrusu benden istenen burada dış açı olduğu için dışa ben alfa dedim. O zaman 4 katının 20 azmış. 20 derece azmış. Bunu yazdım. O zaman alfa karşıya gitti ne oldu? 5 alfa. Eksi 20 karşıya gitti ne oldu? 200. Her tarafı 5'e böldün. Alfa eşittir 40 çıktı. Bak alfa 40 ise arkadaşım ne olacak? Senin dış açın 40'tır. Bak dış açın 40 ise düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır? Dış açı nasıl 40 olur arkadaşım? Tabii ki de kenara bölersen 360'ı. O zaman ne anladık buradan da? N nedir? 9'dur dedim ve bunu da süper bir şekilde çözmüş olduk. Burayı da bitirmiş olduk. Hemen bakıyorum. Burada 100, 156 diyenler var. Tabii ki de onlar önceki cevabı söylemiş. Mesela Arjin Nas diye bir arkadaşımız 156 demiş. Emrullah Babacan da 24 artı 156 demiş. Aferin, doğru cevaplamış. Peki alttaki soruya kimler dedi bakalım. Kim var orada? Yasin Ataman 9 demiş. Aferin. Bir de Merve Koçak 9 kenar demiş. Aferin sana Merve. Geldim şekil soruma. Şekil sorusunu nasıl yapacağım arkadaşım? Çok dikkatli olacaksın. Hemen patlatacaksın, yapacaksın. Nasıl peki hocam? Düzgün 18 iken sen. Bak düzgün. A, B, C, D. Düzgün 18 iken sen. O zaman senin dış açın nedir? 360 bölü 18'den dolayı dış açın senin 20'dir. Bak arkadaşım, iç açın nedir peki? Bu 20 nedir? Dış. Peki iç açı nedir? İç. İç açı da tabii ki de 180'den çıkarttın 160. Şimdi çok dikkatli bak buraya. Çok dikkatli bak buraya. Senin iç açın 160. Senin iç açın 160. Senin iç açın 160. Peki senin dış açın ne arkadaşım? Senin dış açın 20. Senin dış açın 20. O zaman şurada bir kalem ucu kuralı var mı? Bakın burada bir kalem ucu kuralı var mı? Şurası alfa, burası 20, burası 20 ve burası 160. Kalem ucu kuralını bilmeyen, yıldız kuralını bilmeyen varsa hemen anlatalım. Bu üçgenin içinde, bu yıldızın içinde kalan açılar toplamı ne olacak? Şuradaki dışarıdaki büyük açıya eşit olacak. O zaman buradan da alfa 120 derece çıkmış oldu ve bu soruyu da güzel bir şekilde bitirmiş oldum. Kağıtlar birbirine karışmasın. Kimler demiş? Sudenaz Dalaman 120 demiş. Aferin. Barış Abdurrahim Kozan da 120 demiş. Aferin size gençler. Geldim beşgenlere. Hemen beşgenleri kısaca anlatalım. Kenar uzunlukları, açıları, ölçüleri eşit olanlara düzgün beşgen denirdi. Bunu söylemiştik.
Dış açısının ölçüsünü her zaman önce bileceksin. Nedir arkadaşım? 360 bölü 5 nedir? 72'dir. Bakın arkadaşlar bu beşgenin dış açısı 72'dir. İç açısının ölçüsü kaçtır? Tabii ki de 180'den çıkartırsan 72'yi 108'dir dedik. Bunu da söylemiş olduk. Arkadaşlar sakın bunu kaçırmayın. Bir de sana şunu söyleyeyim bakın. Burada bir köşegen çizersen, bakın köşegen çizdiğinizde de bu köşegen bunu 36'ya 36 ayıracak. Çünkü bunların toplamı da 72 olacak. İkizkenar üçgenden dolayı. O yüzden burası da böyle olacak. Aklımda kalsın. Unutmayayım sakın. Hemen geldim. Şuraya bakın şimdi ne diyor? AFB AFB eşkenar üçgenmiş. Süper. O zaman burası 60. Burası 60. Burası 60. Beşgenden dolayı biliyorum ben. Düzgün beşgense iç açıları toplamı 108'di. O zaman burası 48'dir. Bak dikkat et arkadaşım. Beşgenin bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Evet. O zaman bu da birbirine eşit. Eşitse o zaman burası da alfa. Burası alfa ise o zaman burada çok güzel bir üçgen çıktı. 2 alfa artı 48 eşittir 180. Her tarafı 2'ye böl. Alfa artı 24 eşittir 90. O zaman alfan kaç çıktı arkadaşım? 66 çıktı mı? Çıktı. Süper bir şekilde eşit oldu mu? Oldu arkadaşım. İşte bu soruyu da bu şekilde güzel bir şekilde yapmış olduk. Ve bu soruyu da bitirmiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beşgendeki muhabbet de bu. Sakın kaçırmayın. Buradaki cinlikleri kaçırmayın. Bak eşkenar verecek, senden bunu isteyecek. Unutma sakın dedim ve altıgene geçtim. Altıgene bakalım. Altıgende ne var? Altıgende de yine aynı mevzu. Bütün kenarlar açılar eşit. Dış açıya bakalım hemen. 360 bölü 6'dan dolayı dış açım 60 derece. Ve de 180'den çıkartırsam 120 de benim iç açım olacak. O zaman senin dış açın kaç arkadaşım? 60. Peki iç açın kaç? 120. Bakın arkadaşlar burada bir köşegen çekersen bu köşegen sana ne verir? 30, 30 verir. Burada unutma bir köşegen daha vardır. O da bu köşegendir. Bu köşegende sana ne verir? Açıortay verir ve simetri ekseni oluşturur dedim. Ve bir önceki soruya doğru cevap veren Şevval Akel 66. Bir de arkadaşım kim var orada? Bir kişi daha söyleyeyim. Sude Aşçı da 66 demiş. Onları da boş geçmeyelim. Hemen arkadaşım bak şimdi. Hemen bir soru var burada. Onu yapalım. Düzgün altıgen AG, AG, AB'ye eşitmiş. Allah Allah. Ne alakası var şurayla şuranın? Bilemedim. Ama bunun köşegen olduğunu gördüm. Bakın köşegensem hemen benim burası 30.
Burası 30'dur. Bunları ezberden söyleyeceksiniz arkadaşım. Ezberden. O zaman burası da 120'dir. Peki burası 120 ise bunların toplamı da 120 değil miydi? Bakın burası 120 idi. O zaman 30 ise buraya kaç kaldı? 90. Aa bir dakika. Bir dakika. Bu kenar buraya, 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 buraya eşit değil miydi? Arkadaşım bu ne alaka diyordum? Baksana bu alakaymış. Burası neymiş? İkizkenar dimdik üçgenmiş. O zaman ikizkenar dimdik üçgense arkadaşım tabii ki de burası 45'e 45 olacak. Ama bana adam kimi soruyor? Alfayı soruyor. Alfa artı 45 neydi toplamı bunların? Alfa artı 45'in toplamı altıgenin iç açısıydı. Alfa o zaman kaç çıktı buradan da? 75 çıkmış oldu. Ve bu güzel soruyu da bitirdim. Ve artık arkadaşlar nereye geldim? Bir saniye, bir türlü gelmedi. Ödüllü soruya gelmeden önce son bir sorum var. Onu da yapıyorum. Ve sınavda çıkmış bir soru. Bakın üniversite sınavında son 3-4 senedir bunu sorguluyorlar. Adam altıgenin içine beşgen koyuyor, üçgen koyuyor, kare koyuyor. Bunu sorguluyor bakın. Yapacağın şey şu. Burası düzgün altıgen. Burası da kare. Bak kare ise şu kenarlar birbirine eşit. Aa, karenin bir kenarıyla bunlar da birbirine eşit. Arkadaşım bura 90 değil mi? 90. Buraya kaç kaldı? 30 kalmadı mı? Evet 30 kaldı. Neden? Çünkü burası 90 ise burası 30'dur. Çünkü altıgenin iç açısı 120 idi. Burası ikizkenarsa burası 75. Burası 75. Biraz önce gördük arkadaşım. Biraz önce gördük. 75 ile 45 toplanırsa 120 idi. Aa, şimdi geldik güzellemeye. Bak arkadaşım. Burası 120'dir. Bak arkadaşım. Burası 120'dir. Bak arkadaşım. Burası 180 eksi alfadır. İşte bu. Şimdi çok dikkat et. Burada bir dörtgen oluştu. Aklında olsun, dörtgen bir karedir. O zaman iç açılar toplamı 360'tır. O zaman 360 ise arkadaşım 180 eksi alfa artı 45 oldu. Eşittir 360. Çok dikkat et şimdi. Bununla bu birbirini götürdü. 180 kaldı. Bakın bu tarafta 180 kaldı. Bunların ikisi 240 etti. 180'i buraya attım arkadaşım. 60 kaldı. Eksi alfayı karşıya attım. Alfa oldu. Bir de burada 45 vardı. O zaman alfa dediğim kaç geldi? 105 geldi. Bakın arkadaşlar burada bu soru nedir? Bu soru çıkmış bir sorudur. Lütfen arkadaşlar burayı kaçırmayın. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika yanlış yaptık. Şurası neydi? 120 eksi alfaydı. Şurayı bir düzelteyim. 120 eksi alfaydı. Hemen yanlışımızı düzeltelim. Sakın. 120, 120, 120, 360'ı götürdü. O zaman alfa kaç çıktı arkadaşlar? Alfa 45 çıkmış oldu. Bir sıkıntı yok. Alfayı da ne buldum arkadaşlar? 45 bulmuş oldum. Hemen bakıyorum bir daha yanlışım var mı? Yok. Şimdi bitti arkadaşlar. 105 değil. 105'i ben yanlış söyledim. Ya 105'i doğru söyledim ya. Pardon. Pardon, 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 pardon. Bir arkadaş orada yanlış bir şey söyleyince kafam gitti yine. Burası 180 eksi. Çünkü burası bir doğru açı. Unutmayalım. O zaman yaptıklarımız doğruydu. Bir kere daha söyleyelim. 120 artı 120 artı 180 eksi alfa artı 45 eşittir 360. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan da cevabım ne geldi? 105 gelmiş oldu. Bir arkadaşımız orada ufak bir kafa karışıklığı yarattı. Ben de yorumları okuyayım derken bir anda ona aldandım. Arkadaşlar burası alfa 180 eksi alfa olacak. Çünkü burası doğru açı. Bakın kenarı bölmemişiz, köşeyi bölmemişiz. O yüzden yanlışlık oldu. Benle birlikte yanlış yapan arkadaşlar oldu. Benim yüzümden oldu. 45 diyenler benim yüzümden, onlara lafım yok. Ama 105 diyen Metehan Güneş ve Galip Kara, bu arkadaşlarımız da ne dedi? İbrahim Onur Aydın 105'te ısrar ettiler. Aferin size. Berra Sözer de Mehmet S de 105'te ısrar ettiler ve doğru cevabı buldular. Ben 45 dedim. Özür dilerim tekrardan. Ödevi verip bitirelim arkadaşlar. Artık çok güzel bir şekilde 4 çokgenlerdeyiz. Geometrideyiz ve kitabımızın çoğu bitti. Bakın burada süper bir şekilde kitabımız bütün her şeyi ayrıntısıyla almış. Fen lisesi kısmı da var. Ve arkadaşlar bakın nereye kadar yapacaksınız? Dörtgenlere kadar yapacaksınız. Nereye kadar? 240'a kadar. 226'dan 240'a kadar önümüzde bir hafta var. Asılın arkadaşlar, hepsini bitirin. Ve de arkadaşlar burada da tekrardan söyleyelim. Burada da çokgenler dörtgenlerdeyiz. 253'ten başlıyorsun. Nereye kadar arkadaşım? Ta ki dörtgenlerde açılara kadar, yani 268'e kadar 15 sayfacık var burada da. Burayı da yapmış olun. Arkadaşlar güzel bir yayın oldu. Anlamadık diyen arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bence anlamışlardır. Çok güzel anlattığımızı düşünüyorum. Biraz enaniyet yaptık ama olsun. Bu arada bütün herkese teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Ödülü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.